Samsunspor Kulübü Derneği ile Güçlü Kadınlar Platformu işbirliğiyle organize edilen ve kadın girişimcileri destekleyen alışveriş şenliğinin açılışı gerçekleşti.
Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir otelde düzenlenen alışveriş şenliği ile girişimci kadınlar ürettikleri giyim, yiyecek, takı ve aksesuarlardan oluşan ürünlerini sergileme ve satabilme fırsatı buldu. Şenliğin açılışına Samsunspor futbolcuları Zeki Yavru, Soner Aydoğdu, Okan Kocuk, Marius Mouandilmadji, Nani Dimata da katıldı. Futbolcular standları gezerek fotoğraf çektirdi, taraftarlara imza dağıttı. Samsunspor Futbol Kulübü Başkan Vekili Veysel Bilen şunları söyledi.
Kulübü Derneği ve Samsun Güçlü Kadınlar Platformu'nun geleneksel hale gelen ortaklaşa düzenlediği bu açılış hem Samsun'un sosyal ve kültürel faaliyetlerine katkıda bulunmak hem de el emeğiyle yapılmış ürünlerin ticari anlamda kullanılmasını sağlayacak ve tanıtımı güçlendirecek bir çalışma olduğu için biz de Samsunspor Futbol Kulübü AŞ olarak burada bulunmaktan mutluyuz. Bu projeyi başından sonuna kadar destekliyoruz. Kadınlarımızın öncülüğünde yapılan bu çalışmanın artarak ilgi görmesi hepimizi mutlu ediyor. Umarım yıllarca gelişerek büyüyen bu platformun çalışmaları Samsun'un kültürüne, ticaretine ve kadınların güçlü olmasına katkı sağlar.